Bazı davranışlar, hani siz de karşılaşıyorsunuz değil mi? Arkadaşınız geliyor yanınıza, ne diyor? Ben kimim?
Evet, çok basit, çok rahatsız edici bir şey, evet.
İyi de yani bazen de tokalaşıyor. Hatta bazen ses çıkarmıyor. Sadece tokalaşıyor.
Tabii tabii, yani bakalım anlayabilecek mi falan böyle.
Bakın mesela elimde parmak izi tanıma şeyi yok. Sistemi yok. Tanıyamayacağım. Tekerlekli sandalyeye oturulup onunla yürünmeye çalışıyor. Hadi şöyle bir senaryo geliştirelim. İşte buradan örneğin 1 kilometrelik bir mesafeye gidilecek. Ortopedik engelli arkadaşlarımız zaten içinde oldukları için bunu çok güzel yapıyorlar. Bir sorun yok. Ama 20 tane bedensel engeli olmayan vatandaşlarımızı tekerlekli sandalyelere oturtup hadi şu 1 kilometreyi gidin deseniz inanın bana yarısı yolda telef olur. Gidemez, beceremez yani. Çarpar, araba ezer, başka bir şey olur veya bıkar bırakır falan. O insan ne düşünecek o zaman? Diyecek ki eyvah, engellilik çok zor bir iş. Evet, yani engellilik zorlukları olan bir iş. Ama akıllarda hani empati oluşturma adına acıma duygusunu da geliştirmemek lazım.